Evet, şimdi Yekta Orhan ata binecek. Hı. Yekta'cığım sıranı bekliyorsun anneciğim. Hadi bakalım Yekta'cığım. Evet, Yekta Orhan hazırlanıyor. Ben de o tarafa doğru gelebilir miyim? Tamam, teşekkür ederim.
Bir annene el salla bakayım.
El salla anneciğim. Çok güzel değil mi? Evet, Yekta Orhan hazırlanıyor. Hadi bakalım Yekta'cığım.
Küçük adam alabilirsin. Kişi aldınız mı?
Yok, büyüğüne bindirelim. 3 tur. Aç anneciğim ayağını. Evet, şöyle içerisinde gösterelim. Yekta'cığım çok mu güzel? Evet, büyük at değil mi anneciğim? Kocaman. Evet anneciğim, kocaman ata bindin. Çok güzel değil mi Yekta? Yekta Orhan. Dık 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 dık.
Ben çıkıyorum. Ben biraz daha yapayım.
Tamam. Evet. Dönüyoruz.
Evet, Ali Baba'nın bir çiftliği var. At mı? Evet. Yekta'cığım. <laughs> Sıkı tutun anneciğim. Sıkı tutun. At çok güzel değil mi Yekta? Evet. Bitti galiba. Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz.